Vatandaşlar ağır şekilde yaralandı. İlk, ilk yardımı acil yardım tarafından yapılıyor. Allah şifasını versin. Bir kadın bir erkek köprüden
Üzerine demek düştü ki orada demek.
Sinop'un Erfelek ilçesinde köprü üzerinde duran iki vatandaş aniden çıkan rüzgar sebebiyle köprüden aşağı düşerek yaralandı. Gördüğünüz gibi bir anda çıkan rüzgarın etkisiyle köprü yan yattı. İki vatandaş fotoğraf çekilmek için bu köprünün üstünde duruyordu.
İyi. Kadının kolu çok sıkıntılı.